Selamünaleyküm. Bugün hayvanımızın 17. günü. Hayvanın havası, su, yemi önemli diyoruz ya. Peki bu üçü arasında en önemli hangisi diye sorarsanız hayvanın suyu önemli. Suluk boylarımız da aynı şekilde eşit olacak. Eğer eşit olmazsa üniformite denen büyüklü küçüklü hayvan olur. Yani misal bir hayvan 1 kilo gelir, diğer hayvan 500 gram gelir. Eğer hayvan az geriden geliyorsa ve suluk boyuna yetişemiyorsa bu hayvanın gelişemez. Bir de yemi yer, su içemezse de aynı şekilde hayvan çatlar ölür. Hayvan nipel hattına vurduğu zaman direkt dik vuracak. Dik vurduğu zaman hayvanın direkt boğazından aşağı su akar ve daha rahat sindirir yemi. Bir de içeri girdiğiniz zaman eğer siz rahat nefes alıyorsanız aynı şekilde hayvan da rahat nefes alıyordur. Siz içeri girdiğiniz zaman terliyorsanız, üşüyorsanız aynı duyguların hepsini de hayvan da yaşıyordur. Yani hayvanlar da aynı insanlar gibi o duyguda. Terlemede hayvan da terler, nefes alamadığınız zaman da aynı şekilde o içerideki pis kokuyu hayvan da hissediyordur. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda yeni bilgilerle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.